Bursa'nın akıllı şehre dönüşüm sürecini hızlandıracak ve girişimci adaylara da pek çok fırsat sunacak olan BİKÜP Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Merkezi açıldı. Yerli ve milli teknoloji hamlesini desteklemek amacıyla girişimci adayı gençler ve girişimciler için kurulan merkezde akıllı şehircilik alanında sürdürülebilir insan kaynağının yetiştirilmesi, aynı zamanda yerli ve milli teknoloji üretilmesi desteklenecek. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı'nın katkılarıyla düzenlenen büyük buluşmada Derya Uluğ ve Özcan Deniz konserleriyle coşku tavan yaptı. Etkinlik kadın kooperatifleri, Teknofest gençliği, gastronomi lezzetleri, gençlik ve engelli S T K'larıyla spor kulüplerinin standlarını Bursalılarla buluşturdu. Bursalılar müzik ve eğlencenin tadını çıkardı. Depremin ilk gününden bu yana yaklaşık iki bin beş yüz personel ve yedi yüz araç bölgede aktif olarak görev alırken Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş afet bölgesinde özveriyle çalışan personelle buluştu. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Türkiye'yi yasa boğan asrın felaketinin ardından afet bölgesine gidip yaraların sarılması için canla başla çalışan tüm büyükşehir personeline teşekkür etti. Bursa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yeni göreve başlayan itfaiye erleri iki yüz kırk saat süren işbaşı eğitimi kapsamında her biri gerçek olay gibi yaşanan tatbikatlarla göreve hazırlanıyor. Teorik ve uygulamalı olarak yapılan eğitimde fiziki dayanıklılık testine tabi tutulan ve hünerlerini gösteren yeni itfaiye erleri sahada karşılaşabilecekleri olayları da birebir uygulamalı olarak görüyor. Bursa Kent Konsey Engelliler Meclisi, vatani görevini yerine getirmek isteyen engelli ve yaşlı bireyler için geleneksel kına gecesi düzenledi. Dev Türk bayrağı ve bando eşliğinde salona gelen zihinsel ya da fiziksel engelleri nedeniyle yaşıtları gibi askere gidemeyen elli bir asker adayı ailelerine duygu dolu anlar yaşattı.